İlk düdük mücadele başlıyor. Karşılaşmaya Bursaspor başladı. Orta geliyor. Ceza sahasına. Kafayla arka tarafa gol! Top ağlarda. Üçüncü dakika. Maç golle başlıyor. Bursaspor'da Salazar. Bruno yapıyor ortayı. Kale sahasına. Kafa gol! yirmi ikinci dakika. Farkı ikiye çıkarıyor Bursaspor. Müthiş bir orta. Nefis bir kafa vuruşu. İsmail Yüksek. Orta geliyor ceza sahasına doğru. İşte az önceki pozisyon. Brego yapıyor ortayı ceza sahasına doğru. Karambol var kale sahası içinden dışarıya. Boluspor takımının yakalamış olduğu en önemli gol şansı Rossi. Bruno. Yine sağ kanada. Yine Namık top hareketlendi. Namık pasını veriyor. Ceza sahasına girerken vuruşunu yaptı. Savunmadan döndü. Atak sürüyor Tim Matavž. Top ağlarda. Top ağlarda. elli birinci dakika. Bursaspor farkı üçe çıkarıyor. Massimo Bruno. Sol kanatta Berk. Serbest vuruş kullanacak Boluspor. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahasına doğru bir dokunuş top ağlarda. Kabongo Kasongo. elli üçüncü dakika. Boluspor'un golü geliyor. Brego. Kabongo. Tekrar Brego. Sağ tarafa doğru gönderilen top. Rossi çaprazda. Rossi vuruyor. Ve son anda Kabongo. Savunmanın arkasına gönderilen top. Namık hareketlendi. Namık ceza sahasında. Dördüncü gol şansı Namık pasını veremedi. Penaltı bekliyor. Bülent Birincioğlu devam diyor. Abdurrahim bir ortada ondan. Yine içeriye. Kafa vuruşu. Kaleciden dönen top dışarıya. Kabongo. Bülent Birincioğlu son düdüğünü çalıyor. Bursa'da kazanan Bursaspor oluyor maçın sonucu. Bursaspor üç, Beypiliç Boluspor bir.